Merhaba arkadaşlar, ben Nako ve bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Ve bugün maç günlüklerini bildiğin şeyler eklendi. Karşıma gelen Pro'nun maçını işleteceğim şimdi. Şimdi arkadaşlar kupa kaçları yaptık, bir girdik. Bir maç aldık. Daha ilk maçtan Pro geldi karşıda. Diğerlerinin profilleri de bu şekilde. Hepsi maçtır. 39 saniye sürdü maç. To onlar acayip oynuyorlar bak. Böyle hiç oynamadık resmen. Hayvan gibi baskı oynadılar. Görmüşük adamlar full bizi dişledi daha maç başlarken. Kendisi çok bir şey yapabildi sanki. Böyle aslında onlar biraz daha yaklaştığında belki bir iki kilo alırım diye aldım da. Bir şey yapamadım yine. Ve böyle artık maçı kaybettik. Cidden hiçbir şey yapamadık maçta. Daha önce birkaç defa daha pro gelmişti. O maçlar böyle ultra gitmişti de. İlk defa bir pro'ya karşı bu kadar ezildim. Bu da lüks 10K 9 prestiji var. Bunun hesabı da lan hesap büyük ihtimal. Yine maçtır. Daha önce 1500 mil yapmış bu da. Yok, 2000 yapmış lan. Nereye, bir dakika. 1500 ya da 2000 kupa yapmış bu zaten para pulunu daha önce. Yani kötü oyuncu değiller. Ve işimiz tane geçtiler. Bizimki ne kadarmış? 39.000. Bu 82.000. 81,5. Neyse. Videonun kanalına 1000 kupa yapmaya çalışacağım. Maçlara geçeyim. Tamam, başladık. Yanımızdaki de maçtırmış bu arada. Takım hemen elinden bulduk. Kestin onu. Hayır, ölmedi. Harikasın. Yedik. Saçma sapan gol yedik daha. Oğlum o da nasıl ölmedi en başta? Öldü bıraktım, adam gol attı. Cidden çok sinir bozucu bir anda. Neyse. Attı başını. Attım mı atamadım. Tamam, attım. Biraz önceki hatamı affettirdim herhalde.
İleri at. Hiper ulti attım direkt. İkisini birden kestim, güzel. Bu tarafa doğru atayım topu. Tamam, bekleyeceğim burada. Hadi söylemeyeyim. Tamam, şöyle aldım onu. Mortis çabuk var. Bu arada video önce Türkiye'de bir 500 otuştum. Mağlubiyetten önce. Mağlubiyette bir altı video düşüyorum. Maçı kazanırsam tekrar bir ilk 500'e gelirim herhalde. Atamadı. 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 Hayır. Ölmeyeyim. Öldüm. Oğlum şu başa dikkat bak. Ulti kasıldı. Geçtik. Oğlum maçıyla canlı bu halde güzel geçti. Tamam ben de. Verdim paşı. Keşke vermeseydim. Gidişeydim orada. Atarsın Mortis. Atamadı. <laughs> Şaka gibi atamadı. Ve attım. Harika. Başarıma kimdi? Ben Ludovico oynamışım lan. Ne oynamışım? Rakibe bakayım hemen bir. Tamam, daha ne kazanmış. 1300 kupa maçı. Bir tane daha maç kazandım. Maalesef kayıt kapandı. Özetini göstereceğim onu tekrardan. Maalesef. Maçta güzel oynadım. İki tane gol attım tekrardan. Önceki maç gibi. Hayır bir dakika. Geçtim tam güzel.
Tamam, güzel attık. Baş. Varım. Attım ultili, öldüm. Top bana <laughs> gelse atacağım da. Öyle. Demeyelim dedik galiba. Dedik. Bu yana maç versek çok kötü olur. İleri vur bari. Dedik. Tam güzel yetişir mi acaba? Hadi ulti. Harika. Yemedim. Geçtim onu. Bir primo alalım. Ver bana. Hadi. <laughs> Mümkün değil duvardan atmak. İleri atayım en azından. Tekrar duvarım herhalde, değil mi? Maltis biraz problem olabilir. Kalemişin önünde açıldı. Bir tık problem. Yani Primo'yu keseyim bir. İleri vur, ileri vur, ileri vur. Öldük. Oğlum maç tamamen bir döngüyle girdi bak. Bir saattir bir onlar. Video sıkıcı olacak diye korkuyorum ya. Tamam, başladım. Hipeli attım golü. Ve 1000 kupamı tamamladık tekrardan. Türkiye'de kaçıncı acaba? Ledili 3 oynamışım. 1309 kupa yaptık. TL'de 296. 1000 kupa altı attım aşağı. Bunu kazanırsak harika olacak. 1323'ten çıkartacağım. Bu sezon 1300 kupa yaptım da 1310 mu 1320 yapamadım galiba. Ha, tamam, ilk ihtimal. Attım attı, harika. Gole gel. Bu sezon ikili üçüncü olamıyorum acaba ya. İkili üçüncü bitirelim mi bu sezon belki.
Attım hiperli ultili. Bir tane daha ulti gelmi? Hayır. Bu arada biraz karşı telefon öldüm. Atar mı? Attı. Tekrar güzel bir galibiyet. 1319 kupa yaptık Megi. İlk gülüşleri yokum galiba. Tekrar bakayım bir. İlk 146 tam güzel. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.